Herkese merhaba arkadaşlar. Yine yepyeni bir Brawl Stars oyunuyla karşınızdayız. Dinamit Adam oynuyoruz şu an. Gördüğünüz gibi kendisi de bir sağa bir sola bir sağa bir sola zıplıyor burada. Bu hero bana yeni çıktı ve şu anda elmas kapmaca modunda Darboğaz haritası geldi. Bu bayağı oldu geleli ama ben yeni video çekiyorum. Gece çekiyorum şu an videoyu. Burada Windows serisi yapacağız. Toplamda 5 maç oynayacağız. Dinamit Adam'la birlikte bakalım 5 maçta 5 maç kazanabileceğiz mi? Gücünü test edeceğiz. Oynaya başlayalım. Ayrıca şuradan kulübümüzü de size göstereyim. Kulübe katılarak videolarımızda yer alabilirsiniz. Şöyle oynaya basıyoruz ve ilk maçımızla başlıyoruz. Bakalım 5 maçın 5'ini kazanabileceğiz mi? Dinamit Adam'la birlikte. Bu arada takımımız çok iyi. Shelly var. Şu bomba atan adamın, füze atan adamın ismini bir türlü aklımda tutamıyorum. Ve Bull ilk elması alıyor. Bull ve ben ölüyorum. Bu arada bizim Shelly'de de bir elmas var şu an. Durumlar eşit. 1-1 devam ediyoruz. Durumlarımız eşit. Karşıda Jessie var. Çok sevdiğim karakterlerden bir tanesi. Jessie'nin ultisine hayranım. Şehir saldırısında da zaten boss'u öldürmek için çok güzel bir ultisi var diyorum ama Bull bana çok kötü bir şekilde saldırdı. Beni orada patlattı diyeyim. Ama hala durumlar eşit ve şu an geriye düştük. 3-2 yeniliyoruz. Karşı takımın neyi var? Evet, karşı takımın bayağı elması vardı ama ben ne yaptım? Gördüğünüz gibi o elmasları patlatabildim. Burada Bull bana ulti atıyor. 600 can olmasına rağmen onu da öldürdüler. Ondan düşen elmasları bakalım toplayabileceğiz mi? Topladık. Şu an 7 elmasımız var. Karşının bir elması var. Jessie ve yanındaki dostu bana saldırıyorlar şu an. Dinamitlerimizi hızlı bir şekilde atıyoruz. Bakalım Jessie'nin üzerindeki elmasları alabileceğiz mi? Aldık. Şu an Bull geldi yanımıza. Bull'un üzerinde de bir elmas var. Hemen bu arada bizim Bull geldi. Ne yaptı? Bizim adamın üzerindeki bütün elmasları düşürdü. Şuraya bir ultimi atıyorum ama ultimden etkilenmiyor maalesef. Bu arada Bull'u öldürdük. Bull'u öldürdük. Jessie'yi öldürdük. Jessie'nin kankasını öldürdük ve şu an 13 tane elmasımız oldu. 13 tane elmasımız oldu. Adamlar bizi şu an böyle öldürmek, parçalamak istiyorlar. Bakalım bizi parçalayabilecekler mi? Şuraya hemen ulti koyuyorum. Önlerine bir engel oluşturuyorum. Ve şuraya da bir ulti koyuyorum. Bu arada bu dinamit adamın ultisi efsane ya. Sürekli doluyor yani. Hızlı bir şekilde doluyor ve güzel yerlere atarsanız güzel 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 günler alırsınız. İlk maçımızı kazandık. Son 4 maçımız kaldı. 5 maçta 5 maç alabileceğiz mi? Çok merak ediyorum. Bu dinamit adamı çok seviyorum. Bakalım gücü buna yetebilecek mi? Bakalım şu an takımımızda kimler var? Güzel. Sevdiğim insanlar var.
Yani sevdiğim karakterler var ama bir Jessie olsaydı hayır demezdim. Tabi Shelly'e de hayır demezdim. Bunlar da idare eder. Karşıdaki hero'ları hiç sevmiyorum. Mesela şu bomba atanı sevmiyorum. Rose'u sevmiyorum. Yani sevmiyorum derken kullanmayı sevmiyorum. Genellikle böyle uzakçıları çok severim. Tabi Shelly'yi çok severim. Bakalım ne olacak? Kuyudan çıkan elmasları genellikle biz topluyoruz. Şu an üzerimizde 3 elmasımız var ve ultimi yedi. Ultimi güzelce yediler. O Rose'un üzerinden düşen bir elması da biz aldık. Şurada bir adam görüyorum. O adamı patlatabileceğiz mi bakalım. Dinamitlerimizi bol bol atıyoruz ve patlatabildik adamı. Adamı patlatabildik. Şu an 200 cana indirdiler beni. 200 cana indirdiler. Şuraya bir ulti koyuyorum ve 2200 hasarımızı geçiriyoruz. Üzerimde bir elmas var. 1600 canımız var ve sürekli bana saldırmaya çalışıyorlar. Allah'ım ölüyorum dedim ama ölmedim. Bu arada dibime bir tane ulti koymuş ve Ruz geldi. Ruz adamımızı öldürmeyi başarabildi. Yerde bir sürü elmas var. 3 canımız var. 3 canım var şu an benim de. Bakın Ruz'u öldürebileceğiz mi? Eğer Ruz'u öldürebilirsek dedim, biz öldük. Ve karşı takım bütün elmasları aldı. Karşı takım bütün elmasları aldı. Şu adamı öldürmemiz lazım. Güzel, güzel, güzel. Şu an elmasların büyük çoğunluğu bize geçti. Şuraya hemen bir ulti koyuyorum. Güzel. Rose'u da oradan patlatabildik. Rose'u öldürebileceğiz mi? Rose'u da öldürdük. Üzerindeki <laughs> elmasları da aldık. Şu an 12 elmasımız var. Karşı takım gerçekten sıkıntıya düşmüş durumda. Eğer saçma sapan ölmezsek <laughs> oyun bizde dedim ve şom ağzımı açtım. Hemen ne oldu? Öldü bizimkiler tabii ki. Bir de soruyor musunuz? Buna gerek var mı? Hemen Rose'u da öldürdük ve son 15 saniye başladı. Bizim takımın gitmemesi gerekiyor. Bizim takımın gitmemesi gerekiyor tabii ki. Bak 6 tane elmasın var üzerinde. Çok zeki olan kardeşim. 9'a çıktı elmasın. Önde durmaman gerekiyor senin ve maç bitti. Güzel. Bu maç biraz sıkıntılıydı ama 2'de 2 atmayı başarabildik. Şu ana kadar dinamit adam testinde başarılı oluyoruz. Güzel. Güzel güzel, çok güçlü çıktı bu dinamit adamımız. Bakalım 3. maçı, 4. maçı ve 5. maçı kazanabileceğiz mi? Hemen 3. oyuna başlıyoruz. Takımımda bayağı bilmediğim iki karakter var. Şu arılı olanı biliyorum. Genellikle kardeşim oynuyor ama bakalım gücü burada nasıl? Hiç onu bilmiyorum. Şu an 600 canı düşürdüler beni. Benim biraz geride kalmam gerekiyor açıkçası. Ve Rico var burada. Rico'yu oynadığımdan biliyorum. Savunması gerçekten berbat. Hemen şuraya bir ulti atıyorum ve orayı patlatıyorum. <laughs> Bu arada Carl Yanlış söylemediysem eğer Carl'ı da orada öldürmeye başarabildik. Kuyudaki elmasları biz topladık. Karşı takımın hiç şu an elması yok. Şu an 5-0 öndeyiz. Dinamit adam gerçekten iyi ya. Ama ben öldüm, elmasımı arkadaşım yerden almaya başarabildi. Güzel. Güzel ilerliyoruz. Şu an ultimiz var. Ultimizi güzel bir yere atacağız. Nereye atabiliriz? Şuraya atabiliriz. Çünkü adamlar oraya genellikle saklanıyor. Ve ben şu an birini öldürmeyi başarabildim. Oraya atmak da iyi oldu. Yani o duvarları patlatırsanız rakip size kolayca yaklaşamıyor aslında. Bunu siz de yani tahmin etmişsinizdir. Şurada bir duvarı var. O duvarı da ben patlattım. Rakip takımı şu an bize sinsice yaklaşacağı bir yer kalmadı. Şu anda 11 elmasa ulaşmışız. Yeni fark ettim ben bunu. Bak Carl oradan geliyor. Gördünüz mü Carl? İşte ben bundan korkuyordum. İşte ben bundan korkuyordum. Fazla elmasınız olması önemli değil. O elması korumak çok önemli. Ve şu an biz koruyamadık ama tekrar alabildik tabi. Alamayabilirdik de. Alamayabilirdik de. Şu an yerde 2 elmas var. Bunu alıyorum. Ve Rico'yu gördüğünüz gibi beni gerçekten zorladı. <laughs> Orada güzel bir manevra yaptık ve geri sayımı tamamlayabildik. Maç bitti. Maç bitti. Arı kız. <laughs> Arı kız yıldız oyuncu oldu. Buradan Gökay'a selamlar. Devam ediyoruz. Üçüncü maçı da kazandık. Üçüncü maçı da kazandık. Kimse benimle oynamak istemiyor. Beni beğenmediler. Dördüncü maça geçiyoruz. Bakayım Dinamit adam güçlüyse dördüncü maçı da kazanacağız. Ardından 5. maçı da kazanacağız. Bundan adım gibi eminim. Takımımızda şu an Nita var ve Nita AFK sanırım. Bakalım AFK mi değil mi? Aslında göreceğiz. Şuraya hemen ben bir ultimi atayım. Bak bizim Nita AFK ya. Karşı Nita oynuyor. İşte tüh. Orada öldük ama sıkıntı yok. Karşının El Primo'su var, Poco'su var ama biz bu işin içinden çıkabileceğiz umarım. Bu arada Poco'nun üzerinde baya bir şey vardı ya. Yanlış görmediysem Poco'nun üzerinde baya bir 3 tane elmas vardı ve ben o elması almayı başarabildim. Bu arada Nita'nın ayısı var. Nita'nın ayısı var. Ay, Nita'dan kaçmamız gerekiyor. Nita'dan kaçmamız gerekiyor. Poco geldi yanımıza. Poco geldi. Işınlanabileceğiz mi? Işınlandık. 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 Neredeyim ben? Aa, ben bu tarafa ışınlanmışım. Sağ tarafa ışınlanmışım. Sol tarafa bakıyorum. Burada El Primo var. El Primo'nun üzerinde 3 tane şey var. Elmas var. Bakalım. Nita'nın üzerinde bir tane var. Poco'yu öldürebileceğiz mi? Poco'yu öldüremedik. Kuyudan elmas çıkarabileceğiz mi? Elmas çıkardık. Bu arada Poco da öldü. Poco'nun iki elması bize geçti. Mavi takım için geri sayım başladı. Mavi takım için geri sayım başladı. El Primo'yu öldürebileceğiz mi? El Primo bizi öldürmez inşallah.
Nita var. İşte ben bu şeyleri hiç sevmiyorum. Birini öldürmeye çalışırken siz ölüyorsunuz. İşte <laughs> aynen bu bahsettiğim şey olacak galiba. Bakalım şuraya El Primo saklanıyor. El Primo'nun oraya bir bombamızı atalım şöyle. Nita'nın ayısı El Primo'yu öldürmeye başarabildi. El Primo'nun üzerinden 3 tane elmas çıktı. Şu an takımı El Primo hakkında çok kötü şeyler söylüyor olabilir. Siz söylemeyin. Kötü şeyler yapmayın. Oo, Poco bu arada benim dinamit öldü. 800 hasarla öldü ve maç bitti. Dördüncü maçı da kazandık. Dördüncü maçı da kazandık. Dinamit adamla yıldız oyuncu unvanını da aldık bu arada. Güzel oldu. Güzel oldu ve devam ediyoruz. Son maç. 5. maça geldik. Dinamit adam 5. maçta da birinci olabilecek mi bakalım? Bence olur. Ben olur diyorum. Eğer siz de olur diyorsanız yorumlara artı yapın. Artı. Artıya basın. Ayrıca sizin istediğiniz bir karakterle de oynayabilirim. Bunu yorumlarda belirtmeniz yeterli. Ben Dinamit Adam'la oynadım. Bir sonraki sizin istediğiniz olabilir. Ayrıca videonun başında gösterdiğim kulübümüze katılarak videolarda da sizler yer alabilirsiniz. Bu arada öldüm. Öldüm. Ruz da AFK. Sadece Jesse savaşıyor. Jesse gerçekten mutsuz görünüyor. Burada kim var bu ya? Bir tane elmas almış üzerine karşı takım. Şuraya bir ulti koyayım da sen o tarafa gitme bakayım ve adamı patlatmaya başarabildik. 600 canım var. 2000 canım var. Ölmemem gerekiyor. Pardon, 200 canım var. Ölmemem gerekiyor. Bu arada Ruz niye gerilerde duruyorsun? Takıma yardım etmen gerekiyor. Şurada bir Shelly var. Shelly kaçtı ama yine de öldü orada. Poco'ya 800 hasar verdik ama öldüremedik. Üzerimizdeki bir tane elması da yere düşürdük. Onu alabileceğiz mi bakalım tekrar. Jesse'ye bu arada bayağı darladılar. Ve şurada bir Poco'ya ben bir ultimi atmak istiyorum. Poco'nun üzerinde şu anda 3 tane elmas var ve onu düşürdü. Bizim Rose'un üzerindeki elmaslar da düştü ve şu an toplam elmasımız 11 oldu ve geri sayım başladı. Bu geri sayım sürecince bizim 10 elmas korumamız gerekiyor. Poco bana büyük bir hasar verdi ve üzerimdeki elmasları yere düşürmeye başarabildi. Poco'yu öldürmemiz gerekiyor. Şu an yine 11 elması, 12 elmasa ulaştık. Şu an geri sayım tekrar başladı <laughs> ve 10 elması olan Jesse en önde geziyor. Ölmez diye umuyorum. Bu arada Shelly geldi, Poco geldi. Oy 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 oy. Şu an konuşamıyorum bile heyecandan. Üzerimde şu an <laughs> 10 tane şey var. 11 tane elmasımız var. Bu elması benim korumam gerekiyor. 5'te 5 atmam gerekiyor. Dinamik adamın gücünü göstermem gerekiyor. Son 1 saniye ve maç bitti. 5 maçın 5'ini de kazanarak tarihe geçiyoruz.
Bu seri de Win-Lose serisi de burada bitiyor. Dinamik adamı herkese tavsiye ediyorum. Siz de bununla birlikte oynayarak kupa kasabilirsiniz ya. Oynuyorsunuzdur zaten. Bu arada videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve abone olmayı unutmayın. Ayrıca kulübümüze katılarak videolarda yer alabilirsiniz. Ayrıca videonun açıklama kısmında yazacağım linke tıklayarak çekilişimiz var. Çekilişimize katılabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.